Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sunar.
Sen hep söylüyorsun. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de ilk siparişimize tam yüz T L indirim veriyor. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla, burası önemli hocam, dakikalar içinde kapınıza gelsin. Migros Hemen, Migros uygulaması da diyoruz. Vole Teknik'in bir derbiyle başlıyoruz Vole Teknik hocam bu hafta.
Evet. Migros Hemen'e teşekkür ettikten sonra
Bir kez daha teşekkür ettikten sonra evet sponsorumuza.
Vole Tekniğe başlıyoruz.
Evet, derbiyi konuşmaya başlıyoruz. Siz demiştiniz ki yaralı kartal her zaman tehlikelidir.
Hı hı.
Bunun da geçmişte çok örnekleri vardır.
Evet.
Hakikaten bu gerçekleşti.
Hı hı.
Yani harika oyunla, işte oyuna çok hakimiyetiyle veya harika işlerle değil ama çok büyük bir duyguyla, yüksek bir duyguyla, çok iyi bir motivasyonla, istekle, istemekle bu maçı kazanması bildi.
Hı hı.
Bir e, klasik deyimle kazanmasını hakikaten bildi. bir sıfır biraz kazanmasını bildi skorudur değil mi hocam?
E tabii.
Biraz öyledir.
Tabii.
Fakat iki şeyi konuşacağız. Bir, Beşiktaş açısından bu maçın nasıl kazanıldığını. İki, bence daha önemlisi Fenerbahçe kadrosunun bu maçı nasıl oynadığını.
Hı hı.
Ee, ikisi de çok farklı belki şeyler. Çünkü ben her zaman doksan dakikalık bir oyunda isteğin, istemenin, motivasyonun, siz de çok iyi bilirsiniz. Futbol gerçekleri başladığında sahada futbol gerçeklerinin yendiğini, galip geldiğini söyleyebilirim genelde. Ama bu sefer olmadı. Olduramadı Fenerbahçe. Niye olduramadı hocam? Neydi? Bir kere bakış mıydı ilk? Baştan beri mi yanlıştı? Oyun içinde mi yanlışa düşüldü?
Yok, ben de bence baştan e, yanlışlık vardı.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kazanması tabii ki sürpriz değil. Birçok defa Beşiktaş'ın kötü dönemden geçerken e, farklı kazandığına da şahit olduk. Deplasmanda kazandığına da şahit olduk. Eksik kalıp kazandığına da şahit olduk. Onun hiç sürpriz tarafı yok. E, zaten siz de söylediniz. Ben birkaç gündür yaralı kartal korkutucu olur. E, bunu defalarca söyledim ama ben yaralı kartal korkutuculuğunu da görmedim Beşiktaş.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Yani böyle büyük bir adanmışlık, büyük bir mücadele, büyük bir e, özveriyle fedakar e, bir mücadele öyle olmadığını söyleyebilirim.
Yetmedi de belki tabii. Hı hı.
Çok kolay kazandı Beşiktaş takımı. Kolay kazandı.
Ama burada işte Fenerbahçe'nin bu penceresinden o bakış, Fener'e bak.
E, elbette yani büyük bir duyguyla oynadığını da düşünmüyorum. Yani Beşiktaş anormal bir duygu şeyiyle, büyük bir motivasyonla, duyguları çok yükselterek, işte tribünü çekerek cengaverce öyle de öyle de olmadı.
Tribün çekerek falan değil.
Oynadılar. Beşiktaş kazandı yani düşük tempolu, orta tempolu bir maçı Beşiktaş kazandı.
Kazandı.
Beşiktaş böyle galibiyetleri biraz daha sarsıcı alırdı normal şartlarda.
Hı hı.
Eksik dönemlerinde, sıkıntılı dönemlerinde, kalede Panko <laughs> olduğunda vesaire vesaire.
Tabii. Bir de şeyde, Kadıköy'de o.
Tabii daha daha yüksek bir ateşle oynadığı maçları ben hatırlarım.
Hı hı.
Ee, birisi maçtan önce deseydi ki Beşiktaş bir sıfır kazanacak, ben şöyle beklerdim. Beşiktaş kapattı ve e, beklenmeyeni yaptı. Kapattı, oynadı, bir sıfır kazandı. Öyle beklerdim. Çok pozisyon oldu falan. Cengaver savunma yaptı. Öyle düşünürdüm. Savunmada acayip bir şey görmedik. Yani Fenerbahçe'yi sıkıştıramadığı için veya yeteri kadar sıkıştıramadığı için yüksek tempo olmadı. Hani maçın oyuncusu seçerken çok zorlanabiliriz. Tabii ki Emirhan'ın e, bir kırılma anı performansı var.
Hı hı hı.
E, çizgiden topu çıkardı. Mert'in Tadic'in vuruşunda ayağının dibine gidiyor. O boyla o refleks kolay değil.
İnişi var.
Refleks değil, düzeltiyorum. İstemli e, müdahale kolay değil.
Evet.
Onun dışında Svensson'un Svensson'un önemli mücadelesi var. Masuaku'nun hatasıza yakın oynaması var ki beklentiler genelde savunma performansının düşük olabileceği yöndeydi.
Savunmada özellikle.
Ben de dahil olmak üzere. Ama genel olarak ben Fenerbahçe çok çekingen ve e, tabii ki Beşiktaş çok saygıdeğer bir kulüp kimlik olarak. Beşiktaş formasını giyen her oyuncuya da saygı göstermelisiniz, duymalısınız ama çok da abartmamalısınız bunu.
Abarttığınız zaman oy, oyunu etkileyecek.
Fenerbahçe biraz abarttı.
Oyunu etkiler, evet.
Fenerbahçe çekingen bir başlangıç yaptı. Yani rakip kalede kapatarak oynamayı tercih etmedi. Kaleye kadar baskı yapmadı. Doğal olarak da e, maç içinde Beşiktaş'ta duygular yükseldi.
Hı hı.
Maçın içinde yükseldi.
Tabii.
Ya kazanıyoruz galiba, kazanabiliriz galiba. Öyle yükseldi.
Özellikle ilk ilk devre için işte beraberdik ya maç devre arası yerinde.
Ha, evet.
Hatta siz bana sordunuz.
Hı hı.
Dediniz ki işte soyunma odasına girdi Beşiktaş. Ne diyorlar? Ne dedik?
Evet.
Evet beyler çok iyi gidiyor.
Hadi beyler iyi gidiyoruz.
İyi gidiyoruz. Yani onu söylettirdi ilk devrede Fenerbahçe Beşiktaş'a.
Evet. Fenerbahçe bunu söyletti. Tabii ki girdiği pozisyonları değerlendiremediği de e, anlatılacaktır. Ama girilen pozisyonlar net yüzde yüz kale önü pozisyonları değil.
Ve bir oyunla gelmiş pozisyonlar değil.
Evet. Tam öyle olduğunu da söyleyemeyiz. Yani Fenerbahçe kendi oyun pratiğini oynamadı. Beşiktaş'a çok e, moral verecek, güven verecek, özgüveni yükseltecek. Teknik direktör Serdar Topraktepe ile oyuncuların arasındaki bağı güçlendirecek.
Evet.
Oyuncularla tribün arasındaki kopma noktasına gelen bağı tamir edecek e, bir galibiyete getirdi Beşiktaş'ı. Beşiktaş hak etti, haklı bir galibiyet aldı, onu söyleyelim. E, En azından sinerek oynamadı.
Tabii.
Beşiktaş takımı sinmedi.
Ya belki baktığınızda e, gol ihtimali Fenerbahçe'nin daha fazlaydı.
Evet.
Ama böyle bir büyük resim düşünmüyordu hiç kimse.
Evet. Doğru.
Gayet düşük tempo, kafa kafaya bir maç oynandı şeye baktığınızda. Evet daha çok gol pozisyonu belki Fenerbahçe ama çok daha farklı bekleniyordu.
Öyle öyle.
Niye bu, peki Jose Mourinho'nun bakış açısı niye? Bakış açısı niye böyle? Onu anlayabilmek bilmiyorum. Orada ben e, biraz Türkiye Ligi'nden farklı bakışı varmış gibi geliyor hocam bana.
Olabilir. Şimdi Göztepe maçında tribünde gördük kendisini. Ee, Yanındaki arkadaşlarıyla, ekibiyle beraber Beşiktaş Göztepe maçını izledi. O maçta Beşiktaş iki sıfır öne geçmişti.
Evet, izledim.
Göztepe'nin nasıl döndüğünü gördü.
Evet.
Yani oyun olarak Beşiktaş'ın çok üstünde performans gösterebildiğini, kendi oyununu Beşiktaş'a dikte edebildiğini gördü. Ben buna rağmen, evet, buna rağmen,
Çok doğru söylüyor. Bak, bak bu çok değişik bir yaklaşım. Evet hocam. Ve bir, yine bir iç, pardon, yine bir iç saha maçıydı Beşiktaş'ın.
evet iç saha maçıydı.
Tribün maçıydı yani.
Tabii.
Evet.
Buna rağmen Sayın Jose Mourinho'nun güçlü bir başlangıç yapmak yerine o bölümde riskler almak yerine, yani çünkü ne olur alırsınız risk, bir sıfır geriye düşersiniz. Ya Göztepe çevirdi işte yani.
Evet. iki sıfırdan çevirdi hem de.
Evet, iki sıfırdan çevirdi üstelik de. Öyle bir başlangıç yapmamasını ben yadırgadım.
Evet.
Birincisi bu. Gücünü göster göstermek için çok beklemesini yadırgadım. Gücü var Fenerbahçe'nin.
Evet. Kadro gücü.
Yani en güçlü kadrosuyla da çıkmadı bu arada. Yani İsmail mesela geçen haftanın en önemli performanslarından birini gösteren oyuncu.
Evet.
Sahada yoktu.
Hı hı.
Ee, gücünü göstererek oynamaması Fenerbahçe'nin bu hakikaten beni şaşırttı açık konuşmak gerekirse. Çok çekingen buldum Fenerbahçe'nin maç başlangıcını da oyunun ilerlemesinde.
Bir, bir de söyle, ayrıntı, bak dediğiniz ayrıntı bence çok önemli. Siz iki hafta evvel Göztepe'nin bir iç, Beşiktaş'ın bir iç saha maçını seyrediyorsunuz teknik adam olarak. Ben merak ediyorum diye soruyorum. Ve bir Göztepe seviyesinde bir takım iki sıfır geriden Beşiktaş'ı dört ikiye getirebildiğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Peki bu size bir done vermiyor mu? Bir ipucu, apel vermiyor mu?
En basitinden şunu verebilirdi, vermeliydi. Bir golün Beşiktaş adına ne kadar kırıcı olduğunu Göztepe maçında görmüş olmalıydı.
Bravo.
iki bire getiren gol bile tribünü de sahadaki Beşiktaş'ı da çok demoralize, demoralize etti.
Kırdı Beşiktaş. Evet.
Ve kırılgan bir yapıya büründüğünü gördük. Jose Mourinho'nun o izlediği maçtan yani mutlaka çok not almıştır. iki üç sayfa mutlaka evine notu götürmüştür. Ama eğer bunu çıkartmamışsa garip karşılanabilir.
Tabii. Ana planın böyle olmaması.
Çıkarttığı halde bunu denememişse bu garip karşılanabilir. Ben Fenerbahçe'nin tutumunu garip buldum. Beşiktaş e, olması gerektiği gibiydi. Ama Fenerbahçe olması gerekenden çok çok uzaktı.
Evet.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sundu.